Merhabalar, Adem Atmaca ben. Atmaca Şirketler Grubu'nun Yönetim Kurulu Başkanıyım. Atmaca Şirketler Grubu olarak kısaca bir bilgi vermekten önce aslında rahmetli Hayrettin Bey'e değinmek hakikaten çok büyük bir önem arz ediyor. Çünkü Hayrettin Bey'in hayatından bir takım kesitlerden bahsettikten sonra ulaştığımız noktada hakikaten geldiğimiz noktayı gözünüzde canlandırmak adına çok büyük faydası olacaktır. Çünkü mutlaka Hayrettin Bey'e temas etmemiz gerekiyor. Hayrettin Bey Ağrı'da 1956 yılında sadece 7 evin olduğu ve herkesin soy isminin Atmaca olduğu bir köyde doğan bir çocuk. Ve ben gerçekten geldiğimiz noktada dönüp o günün empatisini yaptığım zaman hep şunu söyledim. Hayal etmiş olduklarının ötesinde başarılar elde etmiş bir şahsiyet. Tabii o çocukluk yıllarına döndüğümüz zaman okul olmayan bir köyden bahsediyoruz. İlkokul 6 kilometre uzaklıkta ve Ağrı şartlarını düşündüğümüz zaman yaklaşık olarak 6 ay boyunca her yerin bembeyaz olduğu ve yaklaşık olarak 2,5-3 ay kadar da eksi 40 derece soğukların olduğu bir coğrafyadan bahsediyoruz. Ve küçük bir çocuğun okul yolculuğunu o şekilde hayal edersek hakikaten yaşanan zorluklara çok böyle değinmiş oluruz. Tabii hayal ettiğimiz zaman bugün o şartları gözümüzde canlandırmamız çok zor ama ülke şartları ve o bulunduğu coğrafyadaki imkanlar o gün bunlara el veriyor. Tabii küçük yaşlarda hemen sorumluluk da başlıyor. Tek görevleri okumak tabii ki değil. Yani 5-6 yaşlarında başlayan bir çobanlık serüvenleri var. Aynı zamanda aslında köyümüzün bir taş ocağı var ve aslında baktığımız zaman köydeki en önemli gelir kaynaklarından biri de bu taş ocağı ve orada çalışmak. Tabii yaşı gereği bir taş ocağında çalışma imkanı yetişkinler ve büyükler kadar yok. Ama çocuk olarak onlar büyüklerin çıkarttığı düzgün taşlardan kalan kırpık taşları küçük arabalara yükleyerek aslında harçlıklarını çıkartıyorlar. 7'li 8'li yaşlarda taş ocağında çalışıyorsunuz, dağda hayvanların başında bekliyorsunuz, aynı zamanda okula gidiyorsunuz ve dediğim gibi şunu da en başta söylediğim gibi etrafınızdaki herkesin soyadı neredeyse Atmaca, sadece 7 ev var ve tek kelime de Türkçe de bilmiyorsunuz. Böyle bir imkan düşünün. Tabii taş ocağından hep bahsediyorum aslında çünkü orada gerçekten çok büyük bir emeği var. Belki de hayatındaki en önemli noktalardan biri. 16-17 yaşlarındayken daha henüz ehliyeti dahi yokken kamyon şoförlüğü de yapmaya başlıyor. Taş ocağından çıkan taşları Ağrı merkez, hatta daha uzak iller olan Antep'e kadar taş götürüyorlar. Oradan gelirken de farklı ürünleri Ağrı'ya getirecek şekilde bir kamyon şoförlüğü dönemi de var. 79 yılında askere gidip geldikten sonra aslında hep bu kamyon şoförlüğü gerçekten çok zor bir iş. Bir şekilde rahmetli babasını o kamyonu satıp o sermayeyle ticaret yapmaya ikna ediyor. Ve ilk defa 79 yılında kamyon satılıyor ve rahmetli babam Ağrı'da bir dükkanda dayanıklı tüketim mallarıyla alakalı aslında iştigal ettiğimiz konunun ilk başlangıcı olan süreci başlatıyor. 1979 ve Ağrı. Tabii o dönem bahsettiğimiz satacağı ürünlerin hiçbirini hayatlarında kullanmadıkları ürünler. Bunlar işte fırın olsun, buzdolabı olsun, çamaşır makineleri olsun. Bunları ilk satmaya başlayacağı zaman bunlarla tanışıyor. Ağrı'dan İstanbul'a tabii bunları almak için geliyorlar.
Sirkeci'de halen görüştüğümüz bir ailemiz var. Onların dükkanında Arçelik bayisi orası. Oraya giriyor ve bu ürünleri alıp götürüp satmaya başlıyor. Aslında ilk ticari hayatı böyle başlıyor. Tabii Ağrı artık onun imkanları, yapabilecekleri ve potansiyeli ölçüsünde onun için yeterli olmadığı için 88 yılında İstanbul'a geliyor. Biz o zaman 7 yaşındayım ben. O günleri artık çok net hatırlıyorum. İstanbul'a geldik. İlk Tahtakale'de bir dükkan tutmuştu ve yaklaşık 3-4 ay içinde ne iş yapacağına karar verdi. Aslında çok da bir hedefi ya da planı olarak İstanbul'a gelmiş değildi. Yani aslında yeniden bir sıfırdan başlama hikayesi diyebiliriz İstanbul başlangıcına. Bir arkadaşının vesilesiyle 89 yıllarının sonlarında ilk Çin seyahatini gerçekleştiriyor ve orada hepimizin gençlik, çocukluk yıllarında hayatına dokunan Walkman'lerin serüveni başlıyor. Yani ilk Sunny ürünleri 90'lı yılların başlarında Walkman olarak Türk tüketicisiyle buluşuyor. Tabii biz o Walkman'leri Ok Meydanı'nda bir apartman dairesini bir atölyeye çevirerek montajıyla başlamış bir hikayemiz var. Bazen o Walkman'lerin montajı bizim evimizde de yapılırdı. Biz çocuk olarak işte anne, baba, abla, kardeşler hep beraber o Walkman'lerin montajını evde yapardık. Tabii peyderpey o dönemlerde birçok ürün aslında herkesin hayatına ilk kez dokunduğu için ciddi bir potansiyel ve iş imkanı olduğu için hızlı bir gelişim süreci de var. Tabii kazandığını sürekli de böyle işine yatırım olarak yatıran sanayici ruhlu bir kişiliği vardı ve çok cesur bir girişimciydi. Hızla Ok Meydanı'ndaki o apartman dairesinden ilk başta Topkapı'da bir 1000 metrekare bir atölyeye, oradan 6000 metrekare Bayrampaşa'da daha böyle biraz fabrika ve atölye arasında bir yere geçtik ve en son 2003 yılında da şu anda mevcut içinde bulunduğumuz fabrikanın ilk yatırımı kararını aldı ve 2006 yılından beri de şu anda bulunduğumuz tesislerdeyiz. Tabii bir işte taş ocağından başlayıp Ağrı'daki esnaflık dönemine, ondan sonra montajla başlayan bir Walkman sürecinden geldiğimiz bugünkü noktaya değinirsek şu anda Atmaca Elektronik özellikle televizyon ürün grubunda Türkiye'de ulaşılabilecek en üst düzeyde yerlilik oranıyla üretim yapıyor. Şu anda %94 yerlilik oranımız var. Biz yerli mühendislerimizle ürünlerimizin yazılımları, elektronik tasarımları, endüstriyel tasarımları, mekanik tasarımları, tüm Ar-Ge süreçlerini fikir aşamasından nihai ürüne kadar kendi bünyemizde, kendi Ar-Ge merkezimizde gerçekleştiriyoruz. Bünyemizde iki Ar-Ge merkezimiz var. Üretim aşamasında baktığımız zaman plastik enjeksiyonu, mekanik parçaların üretimi, elektronik kart üretimleri, tüm yazılım, donanım testleri, son montaj aşamaları, bunların tamamını entegre bir tesiste bir araya getiriyoruz ve şu anda bizim sadece elektronik bölümümüzde 110 bin metrekare alanda bunun 70 bin metrekaresi kapalı olmak kaydı ile 1500'e yakın çalışanımızla biz bu üretimi gerçekleştiriyoruz. Televizyonda birçok uluslararası markanın da üretimini yapıyoruz. Şu anda Türkiye'de kendi markalarımız ve ürettiğimiz uluslararası markalarla birlikte Türkiye'de satılan her 4 televizyondan biri bu fabrikada üretiliyor. Fabrikamızdaki tüm Üretim hatları, prosesler ve akış şeması da kendi mühendislerimiz tarafından hazırlanıyor ve gerçekten çok verimli ve kaliteden taviz ve ödün vermeyen üretim altyapımız var. Günlük tek vardiyada 8.000 adet televizyon üretebilme kapasitemiz var. Tabii biraz da markalarımızdan ve satış kanallarımızdan da bahsetmekte fayda vardır diye düşünüyorum. Atmaca Grup olarak Sunny markası adı altında her ne kadar ticari hayatımıza başlamış olsak da biraz satış kanallarımız ve markalarımız hakkında genel bir bilgi vermek isterim. 90'lı yılların başından başlayan süreç aslında baktığımız zaman şu anda 30 yılı aşkın bir süredir dayanıklı tüketim ürünlerini pazarda satışını ve satış sonrası servis hizmetini veren bir grubuz. Özellikle kanal ayrımında hemen hemen elektronik ürünlerinin satıldığı her noktada olmak gibi bir idealimiz var. Bugün 20 binin üzerindeki noktada Atmaca grubun ürettiği ve kendi markasına ait ürünleri bulabiliyoruz. Özellikle başlıca Sunny markamızın yanında axen ve woon markalarımızla aslında kanal ve satış noktalarına göre bir klasifikasyonumuz mevcut. Axen markamız daha çok axen.com.tr gibi online kanalda ve tüm teknoloji zincirlerinde mevcut. Sunny markamız daha çok geleneksel kanal dediğimiz bayi teşkilatı ve çeyiz mağazalarında yaygınken woon markamızı da daha çok toptan ve benzeri kanallarda değerlendiriyoruz. Ve başında da söyleyeyim, bir de satış sonrası servis noktasına da mutlaka değinmekte çok büyük fayda var. 250'ye yakın noktamızda satmış olduğumuz ürünlerin satış sonrası hizmetlerini sağlamaktayız. Hizmetlerden kastım ürünlerin yaşayacağı problemlerin telafisinin yanı sıra aynı zamanda evlerde ürünlerin kurulumu, tanıtım hizmetleri gibi hizmetlerimiz var. Sürekli hizmet verdiğimiz bir call center altyapımız var. Yani aslında baktığımız zaman her ne kadar satış ve pazarlama önemliyse sonrasındaki satış sonrası servis hizmetlerine de çok ciddi manada önem veriyor ve bütçe ayırıyoruz. Tabii iç pazardan aldığımız bu güç ve dinamikle asıl hedefimiz yakın coğrafyalarımızda başlıca Avrupa olmak üzere pazar payımızı arttırmak ve bulunduğumuz ülke sayısını arttırmak. Bununla alakalı olarak da aslında 3 yıldır çok ciddi bir atılım dönemi içindeyiz. Tabii ihracattaki atılımlarımız ve yatırımlarımız devam ediyor. Burada önemli olan aslında orada lokalize olmaktan geçiyor. Umuyorum ki en kısa sürede belirlediğimiz ülkelerden birinde kendi ofisimiz ve kendi altyapımızla lojistik ve aslında oradaki tüm süreçleri kolaylaştıracak bir altyapıyla çok daha rekabetçi ve iddialı olacağız. Şu anda baktığımız zaman bir iç piyasa ve ihracat dengesi olarak bahsedeceksek yaklaşık olarak %60 mertebelerinde ihracat, %40 kadar iç piyasada iken bunu en kısa sürede aslında %90 ve 10'a getirme gibi bir idealimiz var. Dediğim gibi bunu da çok kısa süre içinde gerçekleştireceğimize eminim. Atmaca Grup önemli kilit taşlarından biri de 2013 yılında bünyemize kattığımız Jumbo markası. 75. yılını kutluyoruz bu yıl. Jumbo markası 1947 yılından beri Türkiye'nin sahip olduğu en değerli markalardan biri ve biz bu mirası hak ettiği şekilde en üst seviyede taşımaya gayret ediyoruz. Grubumuzun en değerli markalarından biri Jumbo markasında parakende noktalarında kendimize ait mağazalarımızda Türk halkıyla şu anda buluşan bir süreç var ve Jumbo'da da idealimiz aslında Türkiye'de sahip olduğu bilinirliği, güvenilirliği ve oluşturduğu miras bırakılan ürünler algısını diğer ülkelere de taşımak gibi bir idealimiz var. En kısa sürede umarım bunu da gerçekleştiririz. Elektronik üretimi Jumbo markasıyla parakende sektörünün yanı sıra aslında son olarak da içinde bulunduğumuz gayrimenkul sektörü hakkında bilgi vermek istiyorum. 2000'li yılların başlarında başlayan bir gayrimenkul sürecimiz var. Aslında içinde bulunduğumuz fabrikamızın inşaatıyla başlayan ve geride bıraktığımız bu 20 yılda da yaklaşık olarak 1 milyon 200 bin metrekare inşaat alanını başarıyla üretip sahiplerine teslim etmiş bulunuyoruz. Bu projelerin içinde fabrika, ticari alanlar, AVM, villalar, daireler gibi birçok aslında gayrimenkul bulunuyor. Özellikle Bahçeşehir özelinde çok başarılı projelere imza attık. Ciddi bir rekreasyon projemiz var ve gayrimenkul projelerini yaparken de aslında birinci idealimiz ve çıkış noktamız şuydu. Hep kendimizi karşımızdaki müşterinin yerine koyarak o empatiyi %100 yapmaya çalışarak projeler geliştirdik. Ve birçok ilki de aslında sanayici kimliğimizin verdiği avantajla gerçekleştirdik. Çünkü bizler aslında klasik manada diğer gayrimenkul şirketlerinden bizi ayıran en temel farkımız bizim sanayici geçmişimiz. Projelere o gözle bakıyoruz. Tüketici ihtiyaçlarını ve taleplerini en iyi şekilde analiz etmeye çalışıyoruz. Soruyoruz. Sorduğumuz sorunun cevabına göre aksiyon alıyoruz. Yani kastım hep şu: tüketicinin yerine kendini koymak, ihtiyacını belirlemek ve en iyisini yapmak. Bunun sonucunda da tüm projelerimiz başarılı bir şekilde teslim edilmesiyle birlikte yatırımcı değil de daha çok yaşayan ve bizzat son tüketicisi tarafından tercih edilen projeler oldu. Bugün bakıyoruz ki teslim ettiğimiz projelerde yaşanmayan tek bir daire dahi yok. Aslında özet olarak baktığımız zaman tüketicilerin taleplerini belirlemek, onlara uygun projeler geliştirmenin sonucunda sadece yatırım amacıyla değil, aslında yaşamak için yapılmış projeler geliştirdiğimizi görüyoruz. Günün sonunda şunu gururla görüyoruz ki teslim ettiğimiz tüm projelerin tamamında yaşam devam ediyor ve ışıkların tamamı yanıyor.